CHP Milletvekili Mahmut Tanal'ın sosyal medya paylaşımında Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi personellerine ait yazışmaların gerçek dışı olduğu ortaya çıktı. Mahmut Tanal'ın sosyal medya hesabında paylaştığı sözde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi personellerine ait olduğu iddia edilen yazışmaların tamamen asparagas ve montaj olduğu kesinlik kazandı. Tanal'ın paylaştığı yazışmalar, önceleri belediye personelleri arasında geçen bir diyalogmuş gibi sunulmuştu.
Sen palavera bırak.
Yani artık orana getirdi.
Bırak, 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 bırak. O hikaye.
Ancak yapılan incelemeler sonucunda bu yazışmaların tamamen uydurma ve gerçek dışı olduğu ortaya çıktı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, yapılan soruşturma sonucunda söz konusu yazışmaların belediye personellerine ait olmadığını ve tamamen montajlandığını doğruladı. Asparagas paylaşımın büyük bir yanlış anlama ve manipülasyon girişimi olduğu açıkça ortaya çıktı. Bu durum, Mahmut Tanal'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımların doğruluğunu sorgulayan vatandaşlar tarafından sert eleştirilere neden oldu.